Merhaba arkadaşlar, Kedi Kokusu'na hoş geldiniz. Ben Serhat. Bugün sizlerle internetten aldığım iki tane Matchbox aracını açacağım. İlk önce açacağım araba e, Lamborghini Gallardo iki bin yirmi iki Gallardo Police Fransa serisinden Frans serisinden açalım bakalım. Ön farlarımız var. Arka stop lambalarımız yok. Ve üç ve iki bin beş modelde dört egzoz bir Lamborghini'miz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi ince, incelemeyeceğim. Bir de ilk ilk e, ilk Hot Wheels'e ilk premiumum premiumum e, Matchbox Matchbox Collect, Collectors Mattel üçüncü. Üçüncü seri gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da açalım. Gördüğünüz gibi açtım. Burada arabayı içine içine koyabildiğimiz kutusu var işte. Kutusu var gördüğünüz gibi. Arabayı çıkartalım. Evet, Pagani'miz ilk ilk Matchbox Premium Premium olduğu için gördüğünüz gibi. Ön far detaylarımız var. Arka far, arka stop detaylarımız da var. üç tane de dört tane de egzoz var yine gördüğünüz gibi. Ve arabanın gördüğünüz gibi de üstü arkası açılabiliyor. Ne güzel bir şey bakın. Böyle de arabayı sergileyebilirsiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi. Hatta bir de böyle de kapanıyor arkası. Bakın arkasını açıyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Arkasını açtım Pagani'nin. Gördüğünüz gibi de arabanın motor detayını da yapmışlar. Bunu da kapadık. İyice iyice açalım. Gördüğünüz gibi iyice açılıyor arabanın arkası. Ve de kapandı.
İçinde de saklama kabı da var. İsterseniz isterseniz aldığınız araba tozlanmasın diye içine de sokabiliyor, sokabilirsiniz istediğiniz gibi arabayı. Gördüğünüz gibi bakın, arabayı iç, içine sokuyorsunuz ve araba içeride kalıyor. Hatta Toy Shop'ta aldığım yerde Toy Shop'ta indirim vardı. Bu bu, bu aldığım Matchbox Premium'lar hatta da üstü açık. Bu aldığım Matchbox Premium'lar e, yüz yirmi yüz yirmi T L'ydi dostlar. Ben de aldım bir tane. İlk benim Hot Wheels Premium Premium olduğu için dostlar, gördüğünüz gibi. Hatta arabanın da üstü açılıyor ve Pagani diyor. Gördüğünüz gibi bu videoda böyle olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum durun. Yanlış bir şey söyledim. Bu arabayı da tanıttık. Sessiz bir şekilde arabaları iki, iki arabayı da göstereyim. Dur, durdurup durdurup bakarsınız. Bakın üst üste açılıyor gerçekten. Ve de kapandı. Aa, süspansiyonları da var arabanın. Gördüğünüz gibi. Neyse, kanalıma abone olmayı, yorum, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.